Başbakan yardımcısı Bekir Bozdağ, cinayete kurban giden iki oğullarının cenazesi savcı tarafından 937 gün morgda tutulan Aygün ailesi, Leuven Hulp Hapishanesi'nde geçen yıl gardiyanların müdahalesi sonucu öldüğü iddia edilen Aziz Karaşam'ın ailesi, 4 yıl önce Jamioulx Hapishanesi'nde işkenceyle öldürülen Mikail Tekin'in annesi ve 8 yıl önce evi kundaklanan ve çıkan yangında eşiyle iki çocuğunu kaybeden Nerkiz Şahin'i dinledi. Bekir Bozdağ, cenazelerini defnedebilmek için 2,5 yıldan fazla beklemek zorunda kalan Vahit ve Naciye Aygün çiftinin yaşadığı dramla ilgili "Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir örnek yok" dedi. Savcının delil topladığı ve soruşturmanın devam ettiği gerekçesiyle aileye bu muameleyi yapmasının kabul edilemeyeceğini belirten Bozdağ, "AVRUPA'NIN göbeğinde Belçika'da böylesi bir zulüm yapılıyor. Bu adalet değildir. Resmen ölüye işkencedir. Ölünün ailesine zulümdür. Bunu normalde adalet makamı olan mahkeme tarafından yapılması bu zulmü katmerlemektedir" şeklinde konuştu. Başbakan yardımcısı Bozdağ, meşru müdafaanın tanımının ülkeden ülkeye değişmediğini, evrensel kriterlere göre karar verilmesi gerektiğini vurguladı. Bekir Bozdağ, aileleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmak dahil hukuk mücadelesinden vazgeçmemelerini tavsiye ederek, Türkiye Cumhuriyeti olarak ellerindeki tüm imkanlarla dünyanın her yerindeki vatandaşlarının yanında oldukları mesajını verdi.